Oto Anahtar İzmir firmasından herkese iyi günler dilerim. Aracımız Porsche Panamera. Aracımızın standart anahtarı şu şekildeydi. Biz anahtarın standartından kurtulduk ve araca yakışır bir display key yaptık. Anahtarımızın şöyle yakınlar detaylarıyla gösterelim. Önünü arkasını. Şimdi anahtarımız bizi karşılarken tuş kilidini açtığımızda logo ile karşılıyor. Tarih saatle karşılaşıyor. Normal dokunmatik ekran üzerinden kilitlememiz, açmamız, manuel tuş üzerinden kilitlememiz, açmamız her şey aktif. Ayrıyeten anahtarsız giriş çıkış Keyless Go sistemimiz de aktif. Normal anahtar aracın içerisinde bulunduktan sonra aracımızı şöyle bir çalıştıralım. Tekrardan stop edelim. Ve anahtarımızı şöyle bu arabaya yakışırlığını gösterelim. Dijital ekran üzerinden keyless ayarları, menü ayarları mevcuttur. Araca giriş çıkış mesafe ayarlarını da ayarlayabiliyorsunuz bu anahtarla. Ayrıyetten telefon numaranızı ana ekran üzerine kaydedebiliyorsunuz. Olası bir durumda anahtar bulunursa, kaybolursa buradan sizi aramaları için. Tek şarj ile yaklaşık 3 ay pil ömrü sunuyoruz bu anahtarla. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer sizin de böyle bir anahtar ihtiyacınız varsa, anahtarınızı display key'e dönüştürmek istiyorsanız 0544 445 57 25 numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Porsche Panamera Keyless Display Key uygulaması Oto Anahtar İzmir farkıyla.